Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abimle birlikte Rocket League oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Çok deli olaya gireceğiz. Yalnız araçlarımız şekil, önümüzden çekil kardeş.
Tabii ki abi, bak Türk bayrağını, fezi taktık, tamam mı? Bir de yıldız dövmesi yaptık. Araçlarımız da şekil, bakalım alayına gidiyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar, kesinlikle bu sefer çok deli olaya gireceğiz Sarp'la birlikte.
Kesinlikle abi.
Sarp, kestir işi, ver kız abi.
Ver gaz abi, aynen öyle. Arkadaşlar biliyorsunuz videolar böyle hep şey oldu. Ama yavaştan ısınıyoruz. on Aralık'tan sonra da bodozlama gireceğiz Selim abiyle. Hem eski seviyeyle hem de yeni.
Kesinlikle.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Hop. Ah.
Ne oluyor abi?
Oğlum. O, oğlum bu nasıl bir olay oldu şimdi?
Ha, iki, iki kişi çıktı, onların yerine mi girdik?
Bir dakika.
Neyse, bizim için fark etmez.
Olabilir. Olabilir kardeşim.
Yapıştır abi.
Sarp yapıştır kardeşim.
Hop!
Oğlum burası Çanakkale geçilmez.
Aynen öyle abi. Dur bak bak.
Ver gözü, ver gözü, ver gözü.
Yapıştır abi.
Hop lan oğlum son anda ya.
Sıkıntı yok, bende o. Hop.
Of be, adama bak.
Abi.
Lan oğlum çekil şuradan. Abi adamsın be kardeşim.
Taklaya geleceksiniz be.
Süper. Evet, Sarp Atilla ilk golle açılışı yapıyor arkadaşlar.
Çok iyi.
Türk'ün gücünü gösteriyor abi, değil mi?
Sıkıntı yok abi. Aynen öyle abi.
<laughs>
Karşıda bir veteran bir pro var yalnız abi. Onun da dikkatini cımbızla çekmem lazım.
Abi istediği kadar veteran olsun. Biz onu veterinere götürürüz.
Ay, <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Çok güzel bir bakış açısı abi. Hop.
Yapıştır. Evet, çok güzel. Harika gidiyoruz.
Abi.
Valla bir şey çekil şuradan.
Biz bunları yeriz abi.
Abi <laughs> bunları böyle çatır çatır yeriz hem de.
Hop. Gider mi kaleye?
Abi bence gidecek gibi ama dur bakalım.
Ah.
Vuracak.
Abi, abi vur ona.
Vur. İşte bu. İşte bu kardeşim.
Çok iyi.
Evet, kaleye gidiyoruz. Kaleye gidiyoruz. Sarp sende abi.
Hop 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 lan dur ulan. Kıçımdan vurdu ya.
Sarp shooter. Lan oğlum bir dakika dur.
Abi.
Abi, abi tak ulan be.
Ulan.
Ya var ya çok bala attı ya.
Aynen ulan tam taklaya geldi bak şimdi bak.
Adamı patlattım biliyor musun ben?
Aynen bak. Hop. Takla King.
Abi. Ya sırf bala gitti ya.
Aynen öyle abi.
Neyse bir bir abi. Moral bozmayalım. Bunları indireceğiz Sarp.
Yok yok indireceğiz abi, hiç sıkıntı yok.
Şöyle yapacağım. İşte bu.
Galaktik futbolu gibi havada.
<laughs>
Abi. Savunmaya yerleşmemiz lazım.
Şimdi bunlar bizi yeneceğini falan zannediyorlar değil mi Sarp?
Hop aynen öyle abi.
Yani öyle bir hayale kapıldılar değil mi?
Hop. Helal be abi.
Abi nasıl çevirdim ama.
Abi bunu senin için atacağım.
Adam... Oo!
Oo!
Abi deli bir like bekliyorum buna. O kadar temiz bir goldü ki.
Ben de bekliyorum. Abi pasın güzelliği. Takla King'den asist.
Abi. Oo, abi şu atışa bak ya.
Abi çok iyi.
Evet, aldınız mı boruyu oğlum?
Abi dur, daha boruyu daha daha, daha boruya var abi.
<laughs>
üç dakika daha.
Abi her türlü sıkıntı yok.
Arada bir böyle bir lag oluyor bende. İdare edin.
Abi bu oyunun lagı zaten meşhur.
Meşhur. <laughs>
Bizim de lagımız meşhur. Hop.
Hop hop hop.
Sarp tehlikeli gidiyor. Tehlikeli gidiyor.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Hop. Aa, çabuk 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 çabuk.
Oh!
Of be. Ulan biraz böyle kaleye ortalansaydı var ya.
Ah!
Lan oğlum.
Abi koş abi koş. Taklaya getir.
Aynen koşuyorum. Takli, takli geleceksin. Takli geleceksin. <laughs> Lan oğlum şşt, şşt, alo.
<laughs> Burası dolap deme.
Aynen burası dolapdere kardeş.
Ulan patlattı beni ya. Eşek herif.
Aynen. Lan nereye uçtun? Nereye uçtun?
Abi ben iptalim, ben iptalim.
Dur geri gidiyorum.
Hayır yemeyelim. Yemedik.
Abi ye yemedik tamam. Oğlum boş kaleye atamıyorsunuz lan.
Bir Abi biz yedik de geldik, dur.
Ne biçim adamsınız? <laughs> Aynen.
<laughs> Yedik de geldik. Abi dur.
Aa, <laughs> dur dur dur.
<laughs> Abi yedik de geldik, yiyeceğiz.
Dur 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 dur.
Oo helal be.
Abi. Abi son anda be.
Abi senin için atacağım bunu. Oo.
Oo, lan çok kötü.
Ne iş abi, hayır hayır hayır.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Oğlum çekil şuradan.
Abi bir topu uzaklaştırmamız lazım.
Aynen çok tehlikeli sularda yüzüyor bu top abi. Çekil şuradan.
Aha taklaya geldi.
Evet. Evet. Evet.
Oo.
Sarp çaktım.
Abi.
Sarp.
Aa.
Abi son anda kurtardı ya.
Hayır hayır hayır.
Ya bala kurtardı ya.
İzin veremem o gole.
Oğlum yapıştır Sarp. Yapıştır Sarp.
Aa!
Aa, Allah cezanı vermesin. Çeviremedim ya.
Aynen. Neyse sağ abi, atacağız daha.
Abi iki iki. iki iki sıkıntı yok.
Atacağız daha.
Aynen.
Sıkıntı yok. Hop.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ah.
Oğlum ya çok tehlikeli sulara girdik gene.
Sıkıntı yok. Iskaladı. Aha. Ben de abi.
Aynen. Ver gazı. Sarp ver gazı. Sarp, Sarp bana at, bana at.
Ulan yanlış yere gittim.
Bana atsaydın Sarp.
Dur dur dur. Hop.
Çekil şuradan. <laughs>
Abi gözünü seveyim.
Adam. Oğlum bir dakika dur.
Evet abi.
Abi çevirdim.
Hop hop hop.
Çevirdim. Sana geliyor.
Aha abi. Gitti bana.
Ulan hadi hadi.
Ulan.
Sarp orta çıkar. Orta çıkar Sarp.
Hop.
Abi.
Ah çok hızlı gitti.
Lan.
Dur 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 dur.
Abi overtime'a kalacağız.
Yok yok.
Abi alacağız, alacaklar burayı. Gidiyoruz.
Alacak bu orayı, alacak. Dur. Çok konsantreyim.
Abi son anda, son anda tamam.
Abi.
Lan.
Hayır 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 hayır. Abi yemeyiz. Gözünü seveyim.
Çekil lan oradan taklacı. <laughs> Abi overtime'a kalıyoruz.
Abi. Kalmayacağız.
Abi lan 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 çabuk çabuk.
Hayır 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 hayır. Tamam tamam.
Çabuk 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 çabuk.
Overtime.
Çabuk. Evet tamam.
Tamam. Overtime abi.
Overtime'dayız.
Koş abi.
Aynen. Abi yapıştır yapıştır yapıştır.
Çok iyi.
Evet Sarp. Çakacağız oğlum bunlara, çakacağız. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi. Ama savunmayı da iyi yapmamız gerekecek.
Aynen. Ah! Lan Sarp nasıl çevirdin o topu?
Ah.
Abi bir dakika. Ortaya çıktı. Çok sakat bir yerde.
Abi.
Evet. Tamam tamam.
Abi bu hop lan.
Lan lan oğlum.
Patladı.
İşte bu. Sarp intikamını aldı. Evet.
Tamam bu sana gelecek.
Tamam. Tamam. Ortaya geliyor abi. Ortaya geliyor. Lan oğlum.
Ah, engelledi adam ya.
Ya abi son anda be. Son anda Sarp sende. Koy abi ona. Abi gidiyor. Gidiyor. Sarp harikasın.
İşte bu.
Adamsın Sarp.
Abi golün güzelliği bak. İlk önce duvardan önüme aldım.
Aynen muhteşem ya.
Pat.
Muhteşem goller abi.
Çok güzel abi. Kazandık.
Of be. Sarp iyi aldık be.
İyi aldık abi, sıkıntı yok ya.
Aynen oğlum burası Çanakkale geçilmez, tamam mı?
Aynen öyle. Ready diyelim abi. Bir el daha atalım.
Abi aynen ben, ben şöyle ready diyorum.
Ama çok keyifliydi abi bu el.
Yalnız. Yalnız elemanlar ne iş? Bizle tekrar mı kapışmak istiyorlar?
Ya abi biz adamı yeriz. Yani sıkıntı yok.
Aynen.
Tamam mı?
Hadi bakalım kardeşim.
Bu sefer mavi takım olduk bakalım. Saha da değişti.
Hadi bakalım. Aynen.
Abi yalnız cidden deminki maç iyiydik.
Abi gayet iyiydik. Yani sıkıntı yok.
Bir de deminki maç her şutumuz gol oldu. Ben üç tane şut çekmişim, üçü de gol oldu.
Aynen gayet güzel aldık ya elemanları. Hop!
Geliyorum ben de o ben de.
Yapıştır Sarp.
Oo!
Aldınız mı boruyu?
Ha, böyle adamı yerler işte.
Sarp adamlara fesi verdin mi oğlum?
Veteran falan. Aynen öyle abi. Ya adamların ikisi de ekmek almaya gitmiş abi.
<laughs>
Yani sen uçurmuşsun adamları.
Oğlum. Aynen yüz milyon yılda oynasanız bizi yenemeyeceksiniz. Ona göre.
Aynen öyle. İsterseniz on maç daha atalım.
<laughs> Sarp.
Çünkü Sarp Atilla. Ah.
Sarp.
Ah.
Sarp. Çabuk ortaya çıkar abi, ortadayım. Lan. Lan. Bir dakika dur.
Hop.
Abi gidiyorum. Gidiyorum. Son anda çevirdim Sarp.
Ah.
Sarp son anda çevirdim. Sarp. Abi yapıştır.
Hop tamam tamam.
Sarp gole çevir abi onu.
Ah. Dur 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 dur. Hızlı almam lazım. Hop hop.
Sarp. Sarp arkanda. Arkanda. Aa, çekil şuradan. Çekil şuradan. Çekil şuradan.
Aa helal olsun abi.
Sarp çarp.
Aa.
Ulan nasıl bir maç oğlum ya.
Abi nasıl çıkarttın onu?
Abi zor bela çıkarttım ya.
Çizgiden çıkarttın. Vur abi ona.
Aa, of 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 of. Lan çekil şuradan.
Hayır hayır.
Abi bize gidiyor. Bize gidiyor.
Aa, ya olay.
Sarp bize gidiyor. Ya Allah cezanı vermesin. Adamlar atmadı biliyor musun?
Abi bak çok iyi şeyler kurtardık. Ya sen kurtardın ağırlıklı. Ya şuradakini bak ben çevireceğim, altından geçtim topun.
Yapma be.
Neyse abi, neyse, sıkıntı yok.
Neyse tamam, bir bir sıkıntı yok kardeşim.
Bizim için bir bir sıkıntı değil abi, biliyorsun.
Alacaklar boruyu. Aynen.
Hop!
Hop abi gidiyor gidiyor, onlara doğru gidiyor. Sarp. Sarp çak ortaya. Hop lan. Abi son anda be. Ulan ya.
Hop lan lan, nasıl değemem. Vuramadı ona. Hop.
Abi güzel çevirdin.
Abi çok konsantreyim.
Tamam. Tamam.
Aha bende o. Oo, hop.
Aa! Ya.
Aha, aha.
Abi ortada ortada ortada.
Aha abi.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Vuracak ona.
Ulan ya.
Abi. Ah be.
Düş. Ah be. Çok yükseğe çıktı ya.
Bu sende. Aha.
Abi ben de. Ben de ben de. Lan.
Ulan abi seni taklaya gel.
Abi.
Oğlum çok sinirlendim.
<laughs> Ulan ya. Dur dur.
Aha vur abi vur.
Lan.
<laughs>
Abi be. Altından geçtim. Yok böyle bir olay ya. Sarp çevir. Aynen. Çekil lan taklacıyı. Sarp sana vurmaya geliyordu, adamı taklaya getirdim. Çelme taktım.
Hop. Abi ilerle.
Hop tamam.
Ben ta bizim kaleye uçtum.
Tamam. Tamam.
Aha.
Hop.
Ah.
Abi çevireyim derken o da kendi kalesine atıyordu. Az kaldı.
Hayır hayır hayır, yemeyiz.
Yiyemeyiz bunu. Bunu yiyemeyiz. Lan!
Aha, aha kendileri çıkarttı.
Lan!
Aha, tamam ben de ben de ben de abi.
Abi ay yapıştır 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 Sarp.
Çok iyi.
Abi tamam. Onların kaleye gidiyor. Abi çok güzel çaktı.
Oo!
Abi yok böyle bir şey ya. Efsane bir goldü ya.
Bu sizin içinde, tüm tayfa içinde abi çok güzel. Havada vurdu o.
Abi harika ya, harika.
Çok güzel abi.
Abi muhteşem. Bayağı yükseldin lan Sarp.
Aynen abi. Ya çok değil de işte bir iyi yükseldim gene abi.
Aynen, muhteşem bir goldü ama.
Çünkü daha fazla yükselip iyi gol atanlar var. Aha bu, bu da gol olur. Bekle abi.
Abi. Abi açtım.
Çok iyisin abi. Abi ulan dur. Abi atacak. Attı ya.
Lan be son anda.
Beni, beni engelledi var ya, yoksa tüh neyse.
Abi çok konsantreyim.
Abi aynen, ben de zaten o belli oluyor da facecam'dan.
<laughs>
Hop.
Lan.
Abi.
Abi dostum onu yiyeceğiz. Onu yiyeceğiz. Onu yiyeceğiz.
Onu yiyeceğiz yiyeceğiz.
Yiyeceğiz abi onu.
Abi bir dakika on yedi saniyede çeviririz.
Ya çok bal attı ya.
Aynen ya. Gene önünde kaldı ya.
Resmen bal yani.
Neyse abi, sıkıntı yok ya.
Aynen aynen. Hadi bakalım.
Açacağız açacağız. Dur şimdi. Hop.
Abi en azından overtime'a kalalım da overtime'da bitiririz işlerini ya.
Aynen öyle. Ulan çok.
Abi. Çok güzel çevirdin Sarp.
Aha, aha alamadı. Ulan lag oldu.
İşte bu. Lan oğlum. Sarp sende.
Aa! Vuracaktım.
Lan.
Abi atmamız lazım. kırk üç saniye.
Hadi.
Aha çok iyi.
Ortaya çıkardım Sarp. Sarp ortaya çıkardım.
Hayır.
Aa!
Hayır. Dur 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 dur.
Abi otuz üç saniye.
Aha.
Çabuk.
Vur abi.
Lan!
Aa! <laughs>
Kaçırdım. Kaçırdım, kaçırdım, kaçırdım. Bir dakika dur. Bir dakika çakacağım ona. Çakacağım, çakacağım, çakacağım. Lan Sarp çak.
Gol be.
Adamsın.
Çok iyi.
Adamsın kardeşim.
Oo.
Adamsın ya.
Abi. Ö
Ya yok böyle bir olay ya. Yok böyle bir olay yok ya.
Abi. Resmen top sektirdim. Bak burada da kaçıyordu ha. Direğe çarptı. Neyse.
Aynen doksandan atmışsın.
Abi hadi on beş saniyede bir tane bile atarız.
Hadi bakalım. Overtime'a düşmeden bunların işini bitirmek lazım. Abi hadi bakalım.
Aha.
Çekil lan taklitçi.
Abi.
Çabuk. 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 Sarp.
Of.
Adamsın be.
Engelledim. Son anda kendimi feda ettim.
Abi aynen. Overtime.
Abi bitiriyoruz bu işi.
Aynen bitiriyoruz. Lan oğlum bize gidiyor.
A.
Bize gidiyor Sarp. Bize gidiyor. Ya çok ama bak bala attılar ya.
Şan. Abi ya çok şans.
Ya çok bala attılar ha, biliyor musun?
Vallahi ya. Bu ne?
Tamamen şansa geldi bak. Yani ortadan o topun çıkması tamamen şanstı yani.
Aynen. Tüh abi neyse, bir maçı kazandık, bir maçı kaybettik ama iki maçta çok çekişmeli, keyifliydi ama bu maç hani bu ortada böyle olmasaydı gene biz alırdık abi yani, şimdi açık konuşalım.
Aynen kesinlikle aynen. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Bu ortadaki olay tamamıyla onların şansı yani.
kesinlikle onların şansıydı. Biz zaten bu böyle bir takım olduğumuz sürece çoğu maçı kazanmaya adayız. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Selim abinin kanalına e, videonun yorumlar kısmında ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Daha çekeriz abi seninle Rocket League zaten. Ee, eminim çok daha iyi maçlar olacaktır.
Aynen aynen.
Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.